Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size bot aksesuarlarının yapıştırılması hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Ben bu botu yeni aldım fakat bu kürek bağlantı yerleri olsun, işte küreğin tutucusu olsun, taşıma kulpları olsun, bunlar uçlarından, bu kenarlardan açma yapmıştı. O şekilde üzerindeyken yapıştırmanın sağlıklı olmayacağını düşündüğüm için bu parçaların hepsini yeniden söktüm. Detaylı bir temizlik yaptık. Önce parçaların altında, söktüğümüz parçaların altında, daha sonra botun yüzeyinde eski yapıştırıcısı kalmayacak şekilde temizliğimizi yaptıktan sonra bakın göstereyim. Botun tutamağı altında yapıştırıcı kalmayacak şekilde bunu tertemiz temizliyoruz. Aynı şekilde yapışacağı yüzeyde. Daha sonra yapacağım işlemleri size sırasıyla anlatacağım. Fakat ben bunlardan 1, 2, 3 ve 4 parçayı zaten yapıştırdım. Şurada yapılacak son işlemde size detaylı şekilde anlatımını yapacağım. Bütün parçalarda yaptık aynı işlemi ama ben burada göstereyim size. Önce malzemenin, parçanın geldiği yeri maskeliyoruz. Yapıştırıcı diğer yüzeye bulaşmasın diye. Ondan sonra uygulamamızı anlatayım. Önce yapıştırıcıyı bir kat ince tabaka halinde sürüyoruz. Hem botun yüzeyine hem parçaya ve onun kurumasını bekliyoruz. Birinci katmanlar kuruduktan sonra ikinci uygulamayı yapacağız fakat yapıştırıcıyı fazla sürmeyin. Bu yarardan çok zarar sağlar size. Tutmasını engeller. Ne kadar az olursa yapıştırıcı katmanı o kadar iyi olur. Şimdi uygulamayı göstereyim ben size. Yapıştırıcı sürme şeklimizi. Bu bizim bot yapıştırıcımız. Buna fırçayla çok ince bir tabaka halinde hemen çabucak sürüyoruz. Çünkü bu çok çabuk kuruyan bir malzeme. Bakın fazla sürmedim. Bir kere batırdım fırçayı ve fırçanın üzerindeki yapıştırıcıyı kullanarak bunun her tarafına detaylı bir şekilde yapıştırıcıyı sürdüm.
Ve bırakıyorum. Bunun kurumasını bekleyeceğiz. Şimdi botun üstüne de aynı işlemi yapacağız. Buraya da çok fazla değil, ince bir tabaka halinde. Biraz şu tarafa. Hemen ince bir tabaka. Maskelememizin faydası bu. Ne yaparsanız yapın, botu kirletmezsiniz. İnce bir katman. Bu şekilde bunu da kurumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi ikinci katmanı uyguluyoruz abiler. Yine aynı şekilde ince bir tabaka. Çok fazla değil. Her yerine uygulayın. Sürmediğiniz yer kalmasın. Evet. Bunu gene kurumaya bırakıyoruz. Şimdi tekrar tutamağın ikinci uygulamasını yapacağım. Şu zararlı aleti kaldıralım şuradan. Çok fazla değil. Sürüyor. Tekrar kurumaya bırakıyoruz. İyice kuruyacak. Ele yapışmayacak hale gelene kadar. Çeksin kendini. Zaten çabuk kuruyor. Böyle bir 3-5 dakika içerisinde kuruyor kendisi. Arkadaşlar şimdi yapıştırıcımız tamamen kurumadan maskemizi kaldırırsak eğer iyi olur. Çünkü sonra yapıştırıcıyla beraber o da yapışabilir. Ve gördüğünüz gibi biraz bekledim de. Önemli değil bunlar. Zaten maskeleme yerimiz belli. Şimdi son işlemimiz. Bunu ya bir hava ısıtıcısıyla veya bu şekilde bir saç kurutma makinesiyle sıcak hava üfleyerek ısıtıyoruz. Her iki malzemeyi de. Botun yüzeyini de yapıştıracağımız parçayı da. Önce dışarıdan başlarsak bu malzemenin esneklik kazanmasını sağlarız ısındığında. Şimdi sert. Hem de bu tarafı ısıtıyoruz ama önce dışarıdan ısıtıyoruz. Bakın malzeme ne kadar esnek hale geldi. Şimdi bunu soğutmadan bottaki yüzeyi de ısıtıyoruz abiler. Bir ona bir buna.
İki yüzeyinde soğumasına fırsat vermeden bir onu bir bunu ısıtıyoruz. Evet. Şimdi dikkatli bir şekilde aynı yere gelecek şekilde ayarımızı yapıyoruz ve yapıştırıyoruz. Baskı uygulayın ki iyice yapışsın birbirine. Hiç üzerine bir ağırlık vesaire koymaya, işkenceyle bilmem neyle sıkmaya gerek yok. Bu şekilde bu iş biter. Botumuzun hiçbir yerisinde çok şükür yama, patlak vesaire bir şey yok. İkinci el aldım ama çok temiz bir bot. Tabi bunlar haliyle güneşte, ısınmayla, soğunmayla, genleşmeden dolayı uçlardan açma yapıyor, bırakıyor bir zaman sonra. Bu bot hemen hemen 8 senelik bir bot. Ama çok güzel, çok temiz kullanılmış. Tanıdığım, sevdiğim, bildiğim bir abimden aldım. İnşallah kazasız, belasız avlar yaparız. Hep beraber. Ayrıca bu işlemin nasıl yapılacağı hakkında bana bilgi veren, ismini vermeyeceğim, bir kardeşim. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizden esirgemedi. Biz de sizlerle bunu paylaşmak istedik. Umarım faydalı olmuştur. Bu tamam. Kurumasını bekleyeceğiz. Bu şekilde bir gün, iki gün duracak. Ondan sonra indireceğim botu. Şöyle ben size tekrar göstereyim. Bu parçayı yapıştırdım.
Bunu yapıştırdım. Bunun aparatları takılacak. İşte bunu yapıştırdık. 3 bu tarafta. 3 diğer tarafta. Yenileme işlemini uyguladık. Vatana millete hayırlı olsun. Şu aparatları da taktıktan sonra size bir tekrar gösteririm. Bu. Şimdi buradan sökmüştük daha evvel bu parçayı. Bunu geri yerine takacağım. Onu da nasıl göstereyim size. Şuradan tabi bu delikler yerine denk gelecek şekilde vida delikleri. Tespitinizi önceden yapın. Bu parçayı buradan geçiriyoruz. Ve vidamızı sıkıyoruz. Budur. Şimdi bu tarafınkini takıyorum. Dediğim gibi daha önce vida yerlerini tespit ettiğim, kontrolünü yaptım. Parçayı takıyoruz. Boruyu geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, işimiz bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı olabildiysek ne mutlu. Videoyu da paylaşırsanız, beğenirseniz ayrıca hepinize tek tek teşekkür ederim.